Merhabalar sevgili kovalar ve yükseleni kova olan siz sevgili dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz efendim. Haziran ayını yorumluyoruz. Neler olacak? Hangi enerjiler altındayız? Merak ediyor musunuz? İşte şimdi hepsini anlatıyorum. Ancak lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve hatta videoyu dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Olur mu sevgili kovalarım? Sevgili kovalar, özellikle Venüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle ayımıza başlıyoruz ki bu sizin dördüncü eviniz oluyor. Dördüncü evinizde Venüs'ün olması evinizi, bulunduğunuz yeri güzelleştirmek anlamına geliyor ve aynı zamanda tabii ki büyük bir sevgi paylaşımı anlamına da gelecektir sizler için. Güneşiniz beşinci evinizde, muhtemelen bir sevgi, bir aşk olayı da yaşadınız ve belki bununla ilgili evin içini güzelleştirmek, ileriye dönük planlar ve programlar yapmak önemli olacak sizler için. dokuz Haziran'a bakıyoruz. dokuz Haziran'da Merkür altıncı evinize geçiyor. Yengeç burcunda ve altıncı ev bizim rutin hayatımız. Bizim bir rutinimiz var. Sabah kalkıyoruz ve akşam yatana kadar yaptığımız işler. İşte şimdi burada bir değişim söz konusu olacak sizler için. Bir bereketin e, söz konusu olduğu bir süreçteyiz. Çünkü Jüpiter de altıncı evinize geçiyor ve e, günlük rutin hayatınız, iş yapma şekliniz, evcil hayvanlarınız, sağlığınız gibi konularda büyük bir bolluk, bereket enerjisi getiriyor sizlere. Bu oldukça güzel ve keyifli olacak sevgili dostlar. Yeni bir başlangıça, başlangıçtan bahsediyoruz. Bir süredir burayla ilgili sıkıntılar da yaşıyordunuz. Bu sağlık konuları da olabilir. Bununla ilgili çözümler de arkasından gelecektir. Yengeç olduğu için mide ve göğüs problemleri yaşayan siz sevgili dostlarım varsa hiç merak etmeyin, çözümleri arkasından geliyor. on bir Haziran'da Yay burcunda bir dolunayımız var. on birinci evinizde olacak. Aşk ilişkisiyle alakalı, çocuklarınızla alakalı, hobilerden para kazanmayla alakalı bir girişimde bulunduysanız eğer, işte tam da bunun karşısında bir Yay burcunda dolunay olacaksa bunun sosyal çevrenize etkisini, hayallerinizi ve ümitlerinizi ne kadar beslediğini ya da e, kazanç elde edip edemediğini gösteren e, bir dolunay olacak ki Mars'tan da çok güzel bir açısı var. yedinci evinizden, yani sizi destekleyen karşınızdaki insanlar var. Şiron'dan da güzel bir etki alacağı için kardeş, kuzen, yakın arkadaş ve yakın çevrenizden desteklendiğinizi görüyorum. İçine girdiğiniz e, konu neyse, ticaretiniz neyse, yapmak istediğiniz her neyse, bir sunum mu, bir başlangıç mı, bir yerden bir yere gitmek, yer değiştirmek mi, bulunduğunuz yeri güzelleştirmek mi, hayatınızda neyse konu, işte burayla alakalı bir dolunay yaşayacaksınız ve Yay burcunun yöneticisi Jüpiter de altıncı evinizde olduğu için hayallerinizi gerçekleştirecek, bolluk bereket içerisinde yaşayabileceğiniz ve para kazanma şekliniz, iş yapma şeklinizin de değişeceği bir süreç içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim sevgili kovalar. on beş Haziran'a dikkat edeceğiz. Tabii ki her şey bu kadar güzel giderken gökyüzü biraz bizi zorlayacaktır. Nasıl zorlayacak? Jüpiter'le Satürn'ün bir kare açısı var. Tabii ki Neptün'ün de. Yakın çevrenizde bir e, sınırlanma görebilirsiniz. Özellikle iş yapma şeklinizle alakalı düşüncelerinizi e, kabul etmeyecek bazı otorite figürler, kardeşleriniz olabilir bu, e, yakın arkadaşlarınız olabilir. Buralardan biraz kare açılar var. Biraz sizin canınızı da sıkabileceği gibi ya da size doğru yolu göstermek için karşı da çıkabilirler. O yüzden bunlara kulak asmanız gerekir. Şimdi Şiron da orada biliyorsunuz, hem yakınlarınızdan göreceğiniz destek var derken hem de yakınlarınızda, yakın çevrenizde otorite gördüğünüz insanlardan da köstek var. Hani çok böyle uç noktalar gibi oldu ama işte o Şiron'u da harekete geçirmek, o yaralı olduğunuz kısmı da tedavi edebilmek, rutin hayatınızın içerisine kardeşlerinizi, e, kuzenlerinizi, kolu komşunuzu sokmak, aile büyükleri e, ya da aile gibi gördüğünüz insanları sokmak adına da bu kare açıları e, dikkate almak gerekiyor. Biraz kulak asın, olur mu? Şimdi çok uzun süredir Satürn ikinci evinizdeydi ve maddi konularda büyük kısıtlamalar getirmişti. Şimdi e, üçüncü evinize geçiyor ve aslında aldığınız eğitimler, yolculuklar, e, düşünceleriniz, fikirleriniz konusunda size destek verecek. Hatta bunun hayalini kurmuştunuz. Şunları şunları yapmak istiyorum diye. İşte Neptün'le de kavuşum yapmıştı. Burayla ilgili sorumluluk al demişti. Oysa ki şu anda bir kare açı yapıyor. Diyor ki aldığın sorumluluk e, mu? Bu mu? Yani bu kadar mı sorumluluk alıyorsun? E, bu değil diyor. Burada bir değişim söz konusu. E, bunu değiştirmeniz ya da bu plan ve programı daha iyi yapmanız gerektiği anlamına gelecektir sevgili kova dostlarım. on yedi Haziran'da Mars'ınız Başak Burcu'na geçecek ve bu da aslında yine ödemeler, para, başkasından gelecek olan para, krediler, e, belki kredi çekmek, miraslık bir konuda e, bir girişim yapmak, belki hak ettiğiniz bir mirası almak için mücadele etmek e, gibi e, konular söz konusu olacaktır. İki ay boyunca da burada hareket edecek Mars. E, <clears throat> tabii ki Mars'ın burada olması biraz e, bize operasyonlar, bir ameliyat e, şeyini de getiriyor, fikrini de getiriyor. E, dikkat etmek gerekiyor. Eğer böyle bir şeyiniz varsa, bir operasyon e, geçirecekseniz Özellikle kişisel haritalarınıza e, güvendiğiniz bir e, astroloğa baktırarak tarihleri ayarlamanız çok daha iyi olur sizler için. Evet, yirmi bir Haziran'da Güneş de Yengeç Burcu'na geçecek ve günlük rutin hayatınız aydınlanacak. Sağlık anlamında bir sıkıntı varsa buranın da meydana e, çıkması söz konusu. E, ya da işte e, belki bir evcil hayvan alacaksınız evinize, e, onunla ilgileneceksiniz ya da evinizdeki bir evcil hayvanla ilgili bir problem yaşayabilirsiniz. Ya da gerçekten iş yapma şekliniz, yanınıza çalıştırdığınız insanlar ya da birlikte çalıştığınız arkadaşlarınızla alakalı, aile gibi gördüğünüz o insanlarla da alakalı e, olaylar yaşayacaksınız. Ha, kötü mü değil mi? Tabii ki sizin hayat şekliniz, rutininize bağlı olarak değişir. Burada bir yeni ay gerçekleşecek ve Jüpiter etkili bir yeni ay. Yani bir büyütme enerjisi var aslında. Değil mi? Jüpiter iyi ya da kötü her şeyi büyütebileceği için sağlık anlamında bir problemi olan kova burcuysanız, hatta yükselen kovaysanız, burayla ilgili de bir sonuç gelecektir. Hiç merak etmeyin. Bir tedavi gelecektir sizler için de. Aynı zamanda bu yeni ay yine Satürn'e ve Neptün'e de kare açısı var. Zorlayıcı bir açı. Yani bir şey yapmak istiyorsunuz ama bazı engellerle karşılaşıyorsunuz. Ama bu engeller aslında sizin kötülüğünüz için değil. Biraz savaşmak gerekiyor. Biraz mücadele etmek gerekiyor sevgili kovalar. yirmi altı Haziran'da Merkür Aslan Burcu'na geçtiğinde ikili ilişkileriniz ve ortaklıklarınız söz konusu olacak. Karşınızdaki insanlardan destek alacaksınız. Evet, belki işte bu Venüs'ün de dördüncü evinize geçmesi, sonra ayın sonunda da Merkür'ün sizin yedinci evinize geçmesi ve rutin hayatınızda bir bolluk bereket enerjisi içerisine girmeniz, hepsi belki de bir evliliğe, bir yuva kurmaya, rutin hayatınızı değiştirmeye sevk edecektir sizi. Ya da yapacağınız ortaklıklarla hem maddi hem manevi rahatlama söz konusu olacaktır sevgili kovalar. Hayat hikayenizi bilmiyorum ama güzel şeyler olacağını söyleyebilirim. Biraz e, bizi vazgeçirmeye çalışan enerjiler de olabilir ama siz kendinize güveniyorsanız bunu yapmaktan asla vazgeçmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Haftalık burç yorumlarında ne, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. O yüzden lütfen takipte kalın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.